Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte daha yeni kurulmuş, çok olmayalı kurulmasına olan bir devlet olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu dünyanın beşinci en güçlü ülkesi olmasından kurtarıp dünyanın en güçlü birinci ülkesine sokacağız. Yani dünyanın en güçlü birinci ülkesi olacağız. Ve bu uğurda karşımızdan hangi engeller çıkarsa çıksın hepsini bertaraf edeceğiz. Teknoloji puanlarımızdan en çok saldırı bonusu ve ordu bakımına verdim. Yönetime dair aynı zamanda önem veriyoruz. Çünkü ileride devletimiz büyüyünce bize karşı çıkabilecek insanları en kolay şekilde bastırmalıyız. Buradan vergilerimizi ayarlayalım. Ve etrafımızdaki bazı devletlerle de aramızı iyi tutmalıyız. Örneğin Gazneliler. Bakın ilk turdan bize hakaret etmiştir. Bizans'ta da şu an aramızı tutalım. Şu an hiçbir devletle aramızın kötü olmasını istemeyiz. Ama ve lakin biz büyüyene kadar. Şu an zaten hali hazırda büyük bir devletiz. Bir imparatorluğuz. Biz bu imparatorluğu bu halden alıp ta Batı'nın Fransa'sını, Doğu'nun Çin'ine kadar büyütmeye amaçlıyoruz. Dünyanın en güçlü devleti Çinler olamaz. Dünyanın en güçlü devleti ancak ve ancak Türkler olur. Ve biz bu uğurda ilk adımlarımızdan olan Oğuzları şimdiden fethetmeye başlayalım. Ve amacımız aynı zamanda bütün Türkleri çat-, aynı çatı altında toplamak. Buradan gidip Uygurları çatımız altına alacağız. Yoksa ileride bir gün gelip Çinler onları alabilir. Ya da başka bir devlet. Herhangi bir devlet alıp Uygurları çatısı altına alabilir. Bazı yerleri Türkçenin altına, Türkçenin içinden geçebiliyor mu? Kusura bakmayın. Ve dört tur sonra Oğuzlarla savaşa giriyoruz.
Haydi bismillah. Bizim kaç? on bir bin doksan dört kişilik ordumuz var. Oğuzların sekiz bin kırk dört ki-, sekiz bin kırk dört ekonomisi var. Şimdi buraya bir paket atabilirsek güzel olur. Ve düştü Oğuzlar. Ve aynı zamanda büyük gayelerimizden biri Anadolu'yu elimize geçirmek. Anadolu'yla sınırlı kal-, kalmayıp İstanbul'u da elimize geçireceğiz. Yani anlayacağınız peygamber övgüsüne layık olacağız. Buralarda hastalık mı var? Hayır. Oo. Lan oğlum buralar çorak arazi, arazi. Orada kimse yaşamıyor. Orada nasıl hastalık oluyor lan? Çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu şu an gelirimiz az. Bizim teknolojide, ekonomide ve nüfusta her türlü şeyde dünyanın birincisi olmalıyız. Eğer dünyanın birincisi olmak istiyorsak bunların hepsini gerçekleştirmeliyiz. Şu reset ver, verliğine tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama ve lakin özen göstermeye çalışıyoruz hepsini.
Şimdi biz teknolojik yatırımlar yapıyoruz. Ve buradan teknokratik ekonomiye geçmemiz lazım. Ve yeni çağımız feodalizm çağına geçmiş oldu. Şu an yıllar bin altmış altı. Şu an teknolojiye yine paramızı ayıralım. Çünkü teknoloji bizim için önemli arkadaşlar. Hem askeri olarak hem de ekonomi olarak bize güzel getiriler sağlıyor. Bizim teknolojiye tüm dünyaya fark atmamız lazım. Ki bir süre rahatlayalım. sıfır yetmiş teknolojisine ulaşıp oradan bırakabiliriz arkadaşlar. Ve yıl bin yetmiş oldu. Buradan tekrardan araştırmaya yatırımımızı yapalım. Ve ondan sonra artık tekrardan seferlerimize devam edebiliriz. Ve şu an tüm dünya ile aramızda yaklaşık olarak şöyle bir baktığımızda sıfır nokta on yedi teknoloji puanı var. Yani ciddi bir sayı. Ve şu an dünyanın en güçlü dördüncü ülkesiyiz. İçimden bir ses, bir ses Gazneliler savaş edecek diyorlar. Hele daha bir durun. Ve bizim yanımıza güçlü bir müttefik de almamız lazım. Şu anki hedefimiz burayı elimize geçirmek. Buradan yavaş yavaş kutsal topraklar olan Mekke ve Medine elimize geçirip aynı zamanda bu boğazın adı neydi? Kanal. Orayı da elimize geçireceğiz.
Şu an Bizans Fatimilerle savaşta. Aynı zamanda Büyük de Fatimilerle savaştı. Ve Bizans aynı zamanda Peçenekleri de girmiş. Yani tam zamanı. Şu an teknokratik okyan... Eko... Niye konuşamıyorum ben ya? Teknokratik ekonomiden çıkıp direkt sivil ekonomi geçmeliyiz. Hızlıca o o biu. İnşallah Gaznelilerle savaşa girmeyiz. En azından saldırmazlık paktı da imzalayamıyoruz. Bu ordu buradan çıkmasın. Büyük kayıp verebiliriz. Hazır, hazırsız bir şekilde daldılar bize. Şuradan bir tane güçlerini yoklayabilir miyiz? Şöyle küçük bir ordu gönderelim. Akıncı beyliklerinden. Ve evet. Aha. Şimdi nane yedik. Deşti Kıpçak. Gel biz seninle. Tamam hadi sen o toprakları al. Ben seninle sonlanmasını bileyim. Biz şu an altı ay yirmi dokuz gün kabul etmezler ki.
Çok kötü bir duruma düştük. Deşti Kıpçak'ın sınırına bu, şu an bu kadar ordu ve bizim acilen buraya ordu çekmemiz lazım. Arkadaşlar videoyu... Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuraya bir tane paket atabilirsek güzel olur. Aksi halde biraz bizim için kötü olabilir. Gazneliler şimdi bize savaş ilan etmeyip sonra etselerdi bizim için biraz daha iyi olabilirdi. dokuz ay. üç dört tur sonra, yani bir yıl geçtik sonra Deşti Kıpçaklara barış teklifi gönderirsek kabul edilebilir. Böyle bir ihtimalimiz var. Ve evet, oraya paktımızı attık. Şimdi buraya bir ordu gönderelim. Orada ordu var mı? Çok. Ve aynı zamanda buraya da bir tane yoklamalık ordu gönderelim. on ay olmuş. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ordu burada basalım. Burada kaç kişilik ordu var onu bir Heh. Biz senden barış yapabilir miyiz? Bak sen benden toprak alma, ben senden almayayım. Burada da ordumuz bayağı bir azaldı. Bu ordumuzu şöyle çekebilirsek çok güzel olur. Ve kabul etmediler. Ve şu an büyük bir hezimet alacak gibi gözüküyoruz. Bizim bu durumdan çıkmamız lazım. Bak gel düzgünce bir ateşkesimizi sağlayalım. Şu an teknolojimiz onlardan yüksek ama sıkıntıdayız. Buraya paket atmamız lazım bizim.
Evet. Biz bundan hangi biriyle uğraşalım? Burada liman yok. Ha var. O ordumuzu oradan kaçırıp buraya getirebilirsek yine işimizi görür. Ya tamam gel hadi bak. Şunu da al. Git başımdan benim ya. Ben senden zaten sonra intikamımı alacağım. Aradan vurmak neymiş göreceksin. Karşıma çıkamadım. Ve yine kabul edilmedi. Kredi alamıyoruz mu? Arkadaşlar video yirmi bir dakikaya geliyor. Bugünlük de bu kadardı. İnşallah yarınki bölümde hem bunların hem de bunların içinden geçse, şu anda ikisi bir. Bizim ordumuz olmadığı bir zamanda bize savaş ilan ettikleri için sekteye uğradık. Yoksa biz bunların içinden geçerdik. Ha bunlar yine biraz daha zorlardı ama ben bunlardan intikamımı alacağım. Arkadaşlar neyse bugün de bu kadar. İyi günler dilerim. Bay bay.